Merhaba arkadaşlar, ben AMA Gamer. Bugün size televizyonda satılan dandik telefonları tanıtacağım. Evet, Trident sipariş ettim. 150 liraya. Tanıtımında S3'e benzediği söyleniyordu. Evet, dış görünüşü biraz S3'e benziyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir telefon. Gerçi boyutu da S3 ile aynı değil herhalde. S3 mini falandır. Açımından da belli olduğu gibi çözünürlük de yani bayağı düşük. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi S3'ün duvar kağıdını koymaya çalışmışlar. O da yatay yani çok saçma. Gördüğünüz gibi menü tuşu bile yok. Buraya basarak açılıyor. Bakın tuş kilidi böyle kalpli değişik bir şey böyle. Olmuyor bile. Ha. Şuraya basarak menüye giriyorsunuz. Burada Samsung'un arayüzüne benzetmeye çalışmışlar fakat yani ne Google Play var. Herhangi bir oyun indirilecek bir yer bile yok yani. Java'sı bile yok. Gördüğünüz gibi. Kamerası zaten 2 megapiksel mi ne? Bayağı düşük. Tuşların ışığı turuncu çıkıyor bu arada. Evet. Yukarıdan gelen pencerede Samsung'un hiçbir alakası yok. Rehberi falan benzetmeye çalışmışlar. Ondan sonra hani böyle Twitter yüklemek için bir de Facebook yüklemek için bir tane uygulama yapmışlar burada. Tabi internet lazım. Ya Wi-Fi de pek iyi değil. Gördüğünüz gibi Wi-Fi için bir uygulama yapmışlar yani o kadar saçma. Yani yukarıdan ayarlardan yapamıyorsun. FM radyosu var, çalışmıyor. Ondan sonra herhangi bir videoyu oynatmıyor. Yani anlayacağınız üzere dandik bir telefon. Ve ben bunu televizyon alırken S3'ün normal tanıtım videosunu koymuşlar. Ben sevinerek aldım tabii fakat gelen telefon bu yani. Çözünürlüğü bile şuna bakar mısınız? Yani pikseller sayılabiliyor.
Yani insan alarm kurmak istese bile güvenemez bu telefona, söyleyeyim. Tuşları dandik. Yani. Çerçevesi lacivert, plastik kapak. Gerçi S3'e plastik kapak. Şöyle Trident yazıyor önünde. Ve ben video oynatmıyor diye götürdüğümde bu telefonu almadılar geri. Şu Türk malı bu arada telefon. Yani böyle dandik bir telefon. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. EYM Gamer'da daha fazla video olmasını istiyorsanız abone olun. Ha, bu arada Outlast'ta bitirdim tabii ama Whistleblower'a başlayacağım. İkinci oyuna yani. Abone olursanız sevinirim. Beni takip edin.